Hücreler tek tek oluşurken insan bedeninde son derece benciller. Eyvah, çoğalıyoruz, yeterli kan ve oksijen kalmayacak kaygısı içerisinde hücreler. Önce bir hücre çıkıyor, sonra diğer hücre ve hepsi kendine almaya çalışıyor ve son derece bencil. Ama çoğalma hızla artıp yeterli sayıya ulaştığında birbirlerine link olmaya, bağlanmaya başlıyorlar. Ve daha büyük bir şeyin parçası haline gelerek yeni bir bilinç haline giriyorlar. Ve yeni bilinç haline girdiklerinde hücreler artık eski bencil kaygı kalmıyor. Her evre, burada resimde onu görüyorsunuz, dahil ediyor ve onun üzerine çıkıyor. Her evre kendinden öncekinin ötesine geçiyor ve onu kendi oluşumunun içine dahil ediyor. Ancak kendi oluşumunun içindekileri dahil ederek onun üzerine çıkabiliyorsun. Eğer hücreler bencil kalmaya devam etselerdi, sadece kendi al, kendilerini almaya odaklansalardı ve eyvah çoğalıyoruz, istemiyorum, onu da istemiyorum, gitsin deseydi, o zaman yeni bir organizma olmayacaktı. Ötesine geçemeyeceklerdi. Bir hücre kendinden önce aştığı atom ve molekülleri içeriyor. Burada onu görüyoruz. Bir molekülün atomun ötesine geçtiğini söylemek, molekülün atomdan nefret ettiğini söylemek değildir. Onları sevdiğini söylemektir. Bir molekül atomun ötesine geçer. Çünkü atomu kapsar, atomu dahil eder. Atomu marjinal olarak görmez, ötekileştirmez. Varoluşun her evresi kendinden öncekileri bağrına basar, kucaklar. Ve işte biz de herkesi ama herkesi en dışarıda tutmak istediklerimizi bile, en dışladıklarımızı ve suçladıklarımızı bile dahil etmeden, bilincimizde kapsamadan ötesine geçemiyoruz. Olduğumuz yerde olduğumuz problemlerle kalmaya devam ediyoruz. Aile konstelasyonlarının yaratıcısı Bert Hellinger, Alman psikoterapist. Ve o der ki, anne babamızla ilgili onların sevmediğimiz bir özelliğini dışladığımızda, ki yapıyoruz bunu, onlara benzememeye çalıştığımızda onlara daha çok benzeriz. Onlara daha çok yapışırız. Ve o sevmediğimiz özellikler daha çok bize ait olurlar.
Ama diyor burada bir paradoks vardır ki eğer dahil edersek onların ötesine geçebiliriz. Ve bakın Bert Hellinger ile bu belgesel çok ayrı kaynaklar ama aynı şeyi söylüyorlar. Ve diyor ki anne babamızla ilgili o en sevmediğimiz özelliklere kalbimizde yer verirsek, sana kalbimde kocaman bir yer veriyorum diyebilirsek, o zaman diyor anne babamızın o olumsuz özellikleri otomatikman dışarıda kalır ve biz onların iyi özelliklerini kapsarız, alırız kendimize. Otomatik olarak kötü gölge yanlar dışarıda kalıyor biz kapsadığımızda. Buna güvenmek zorundayız. Zor duygularımız da öyledir. Kabul ettiğimizde, kalbimizde yer verdiğimizde zorluklarımıza onların ötesine geçebiliriz, güçleniriz, dayanıklılığımız artar. Yepyeni bir varoluşun mümkün olduğunu görebiliriz. Ve işte toplumsal olarak da o yeni bir düzenin mümkün olabilmesi için, yeni bir sistem oluşması için, bu var olan sistemin ötesine daha iyi versiyonuna geçebilmek için kapsamak zorundayız. Dışlamak, ayrımcılık, ötekileştirmek, suçlamak, bu bencillik ve bu kıtlık sadece bizi mevcut ızdırabın içerisinde daha uzun süre tutmaya başlıyor.